TV8 ekranlarında aykırı moda yarışması Doya Doya Moda haftanın ilk bölümüyle bugün izleyici karşısına çıkıyor. Sevilen yarışma programında bugün elenen yarışmacı yerine yeni bir isim daha yarışmaya dahil oluyor. Peki Doya Doya Moda 23 Mart 2020 günün birincisi kim oldu? TV8'de Kemal Doğulu, Seray Sever, Gülşah Saraçoğlu ve Uğurkan Erez'in jüri üyesi olduğu büyük beden yarışmacının mücadele ettiği Doya Doya Mu daha yeni haftanın ilk gününde bugün yine izleyicileri ile buluşuyor. Hafta içi her gün ekranlara gelen ve jüri üyelerinin verdiği konsepti yerine getirmek için yarışmacıların mücadele ettiği yarışma programında haftanın ilk günü de oldukça rekabet içerisinde başlıyor. Peki Doya Doya Moda 23 Mart 2020 puan durumu nasıl oldu? Yeni haftaya yarışmacılar iddialı giriyor. Sevilen yarışma programında büyük beden yarışmacı bu hafta ya da oldukça iddialı başlıyor. Jüri üyelerinin verdiği konsepti yerine getiren günün en yüksek puanını alıp günün birincisi olmaya çalışan yarışmacılar haftanın finali için avantaj sağlamaya çalışıyor. Bu haftada en yüksek puanı alan yarışmacı haftanın finalinde altın kolyenin sahibi olurken en düşük puan alan yarışmacı ise veda edecek. Doya Doya Moda 23 Mart 2020 puan durumu belli oldu. Bugün jüri üyelerinden toplam 16 puan alan Mira günün birincisi oldu. 11 puan alan Özde ve Emel günün ikincisi olurken, Betül puan alarak dördüncülüğe oturdu. Sena, Su ve Sündüz ise bugün 7'şer puan alarak günün sonuncusu oldu.